Yavaş oğlum yavaş. Nerede?
Yavaş gel. Gel.
Ne oldu lan?
Ahmet abi çok acil 16'ya gel abi. Kriz geçiriyor çocuk. Çok acil gel abi.
Charli Stone, yakmayan biber.
Şimdi biz konuşalım. Hamza var burada bayıl. Bunlar da önüne hani nasıl hazırladığımız bir şey olabilir.
Gözüküyor muyum şu an? Tamam tam gözükeyim, ondan sonra buraya bayılacağım, tamam mı?
Bayıl bakayım.
Bayıl bakayım.
Git öte bayıl hadi. Bayıl.
Az ötede bayıl.
Bayıl öyle.
Dur.
Normal yürür gibi yap da.
Sesi buradan mı alıyor, oradan mı?
Abi elim her tarafım kirlendi zaten bak.
Oradan
Kirlendi zaten. Bari hareket edin, birisi tutsun yani. Kirlenecek çünkü 2 saat bir daha şey olmasın, üstünü değiştirmeyeyim.
Bak buradan çık böyle. Bak buradan çık böyle. Buraya doğru bayıl, titremeye başla.
Hatta şuraya birkaç
Ama çok da böyle
kaysın. Tamam.
Orangutan gibi titremeye başla, tamam mı?
Tamam.
Burada abi gidiyorum, ölüyorum, bitiyorum, Allah diyeceksin, yapışacaksın yere, tamam mı? Şimdi ben tezgahı kurmaya gidiyorum.
Tamam.
Siz buralardan ayrılmayın.
Abi üstümü
Burada bak, burada kimse kalmaz.
Sen burada mısın?
Tamam. Ben başla, gel buraya sen de.
Bekle sen ne? Tamam. Yanıp sönüyor mu?
Yok. Yanıp sönmüyor, baksana şuna.
Yanıp sönüyor, tamam.
Efendim abi. Tamam. Abi şey diyecektim sana ya, dinliyor musun? Abi bir şey söyleyeceğim sana, dinliyor musun beni? Abi 16 numarada bir çocuk var, bayağı hasta. Ya revirden birini gönder de alsana şu çocuğu, ben diğer çocuklarla ilgileniyorum. 16 numara abi. 16 numara abi. Abi 16 numarada bir tane hasta çocuk var. Onu biriyle aldırabilir misin ya? Benim başka bir işim var da. Çabuk gelsin ama çocuğun ateşi falan var galiba abi.
Nerede bu?
Yavaş gel. Gel.
Ne oldu lan?
Ahmet abi çok acil 16'ya gel abi. Kriz geçiriyor çocuk. Çok acil gel abi.
Ne oldu?
Abi çok acil.
Abi ne olmuş çocuğa?
Abi kriz geçiriyor çocuk.
Abi bir şey yapalım mı?
Abi kriz geçiriyor, 16 numaraya gelin çabuk. Ahmet abi.
Abi. Abi çocuk ölecek.
Ahmet abi.
Çalışmıyor mu? Çağırsanıza, birilerini çağırın çabuk.
Abi kriz geçiriyor.
Çabuk. Ahmet abi falan.
Ahmet abi çağır.
Oğlum.
Ver şunu ver abi.
Şey mi oldu ya?
Çabuk Ahmet abi çağırın.
Ahmet abi ambulans 16 numaraya gelsin çabuk.
Koş koş.
Kriz geçiriyor.
Şamil koş. Hamza tamam o başka.
Ömer yardıma gel Ömer! Çocuk ölüyor lan! Ömer!
Tamam sen yerde, sen yerde. Sen aynı kal, aynı kal, sen aynı kal. Sen aynı kal.
Ömer!
Gerizekalı.
Oğlum gülmeyin. Ne oldu? Ömer'e tepki verdi.
Ömer ödü koptu.
Şimdi geliyor vallahi geliyor.
Ben kaydettik onu. Ben de kaydettim.
Geliyor geliyor. Recep geliyor, bizi görmesin.
Oğlum sen nasıl bir rolcüsün?
Abi meslek lisesi.
Of of. Kampta kişiden daha temizlendi.
Gülme yok, gülme yok. Sus bir sus bir. Bak gülecek olan odaya dalsın. Tamam.
Ne oldu bu çocuğa şimdi, kim mi yaptı? Rahatlık mı baktı evladım?
Bu meslek liseli ya kendini belli.
Ne oldu Hamza? Hamza, Ömer abim bir şey mi yaptı oğlum?
Bak adam gole Hamza geç.
Hamza oğlum iyi misin? Abi çok şerefsiz ya.
Beyler.
Gelirse şey yapmayın, anlamıyorum.
Hamza yat, Hamza yat.
Yatıyor oğlum ayakta.
Hamza kalkmasın.
Beyler bozunca vermesin.
Hamza kalkmasın.
Acil ambulans arayın. Acil kameranın önüne. Acil ambulans arayın. Ambulansı. Ambulans arayın abi.
Abi etrafını açın da hava alsın.
Abi ağzını silerim ya.
Abi.
Oğlum.
Ahmet abi.
Doktor yok mu abi?
Ahmet abi gel koş koş.
Abi aradınız mı ambulansı?
Ömer ambulans ara ambulans.
Abi ambulans söyledim de yok burada.
Nabzı atmıyor nabzı.
Abi ölsün mü bu çocuk? Böyle bir şey var mı ya? Kusuyor mu ne yapıyor? Lan Hamza. Senin Allah.
Sen bizi mi trollersin lan?
Gel buraya, gel buraya.
Aslan parçası. Abi adam
Sen bizi tersinde trollersin ha.
Abi çocuk çok iyi rol yapıyor ya.
Abi sen de mi biliyorsun?
Hamza eyvallah kardeşim.
Sen de mi biliyorsun?
Nasıl adam buldun?
Aksiyon kamerası nerede?
Burada elimde şu an.
Aksiyon kamerası.
Abi.